Evet arkadaşlar, Beydağları Milli Parkı Göynük Kanyonu'na hoş geldik. Evet, ilk defa canlı tavus kuşu görüyorum arkadaşlar. Bu kadar, bu kadar yakından yani. Gel gel. Gitme gitme gitme, bir şey yapmayacağız. Ev çok güzel değil mi? Boyutu çok alçak, ne güzel olmuş.
Geç. Ne?
Neredesin be oğlum? Papağan istiyoruz. Papağan arıyoruz ya. Böyle oturma yerleri var. Portakal. Kahveler, soğuk içecekler, çay, bitki çayları, taze sıkma meyve suları. Günaydın.
Günaydın.
Kaçta açılıyor? Giriş?
Girişler sekizden açılıyor. sekizden saat altıya kadar.
sekizde. Şu an girebiliyoruz değil mi?
Tabii.
Şey, karekod mu okutuyoruz?
Fark etmez. Yani kartla da okutabilirsiniz. Nakit de verebilirsiniz. Karekodla da okutabilirsiniz.
Oradan mı okutuyoruz? Şey şey. Ee, şey geçmiyor mu?
Aa, bilet mi soruyorsunuz? Müze kartı geçmiyor maalesef.
Bir tanesi yeterli mi hepimiz için?
Evet, dört kişilik biletimiz bu.
Tamamdır. Bileti aldım. Giriş serbestmiş. Şuradan ekstra yapmak istediğiniz bir şey var mı diye soruyorlar bak. Burada bir şeyler yapılıyormuş.
İçeride bot turu, kanyoning, zipline gibi etkinlikler de var. Şu an buradasınız. Sadece giriş bilet aldığınızda iki kilometre yürüyüş yapabilirsiniz.
Kaç kilometre?
iki kilometre. iki kilometreden sonra kanyon patikasını başlıyor. Bir de buraları görebilmek için ya bot turu ya kanyon turu alıyorsunuz.
Anladım.
Yani burası toplantı oldu.
Bize de bu fiyatlar mı?
Hayır. Türk vatandaşlarına da indirimimiz var. Bot turu beş yüz elli lira oluyor kişi başı. Kanyon turu sekiz yüz elli lira, zipline de altı yüz lira.
Hı hı.
Bu aktiviteleri buradan aldığınızda giriş parasını almıyoruz. Hem de araçlar götürüyoruz size en tepeye kadar.
Hmm. Tamam, teşekkürler. Bunları
Tamam, sağ ol. Bir gezelim, belki inebiliriz tekrar. Burada bir canavar var. İlk bizi yapay bir gölet karşılıyor. Bence bu tarafından geleyim. Buradan bakalım istiyorsanız. Orada.
Burası bayağı derin gibi ha.
Çok derin. Baksana buraya önüne. Kübra.
Ha?
Önüne bak, o kadardır derinliği.
O kadar.
Daha bile derin olabilir. Tavşan görmedim mi?
Görmedin mi?
Kara kartal.
Var ya, iki vadinin arasında o kadar güzel gözüküyor ki güneş. Çok iyi. Evet, tuvaletler çok temiz. Gerçekten çok temiz. Hijyenik. Beydağları Milli Parkı. Göynük Kanyonu. Kolay gelsin. Kahvaltın var mı? Gözleme? Patatesli. iki yüz kırk beş. Ne istiyorsun? Ne düşünüyorsun Apoş? Nasıl buldun fiyatları?
Normal yani buraya göre.
Apo buraya oturalım değil mi? Burası daha güzel. Şurası çok güzel abi, şurası. Çok hoşuma gitti. Beydağları Milli Park. Ne yapsın abi hayvanlar, açlar ya.
Göynük Kanyonu muhteşem bir yer. Çok beğendik ya. Çok güzel. Mutlaka buraya gelip görmeniz lazım. Harika bir yer. Doğa, yeşil, mavi. Hepsi bir arada oldu. Buraya bakar mısınız?
Naz, doydun mu?
Çok güzel, harika.
Gözlemesi çok güzeldi.
Harika. Çok güzel keyif yaptık.
Hayır, hayır Allah, hayır Allah.
Isırıyor mu?
Hayır, ısırmıyor. Kolyeyi seviyor, altını seviyor, gözlüğü seviyor, bilekliği seviyor, küpeyi seviyor.
Oo, çakal bu.
Korsan yetiştirilmiş bu.
Aha.
Gel gel gitme, ne yapacaksın orada?
Gerçekten ya. Maldivler gibiler.
Ulan bildiğin plaj yapmışlar bu oğlum. He? He. Tam Emre'lik yer. Emre'yi bunun içine at bırak abi.
Gerçekten nasıl tesadüf buralarda? Bahçe olabilir. Bak o tarafa da gitmiş.
Bak üzüm yiyorlar.
Yemediler, bıraktılar.
Bence ya.
Boyunu bir karış ya geçer.
Şu ortada bir metre var kesin de. Aa, şu şeyin üstündeki ne? Yosun mu? Şunun üstündeki.
Suyun rengi niye böyle yemişiz turkuaz abi ya?
Sen bu tarafa yap, sen bu tarafa.
Löp diye gidiyormuş ikimiz de şimdi.
Ben bir bakıp geliyorum o zaman, siz durun. Bak kanyon yedi yüz metre diyor. Al.
Kanyon yedi yüz metre mi?
Al. Burada yazıyor işte.
Kaç?
yedi yüz metre.
on yedi kilometre daha kanyonu vardır kardeşim.
Hayır oğlum al, burada yazıyor yedi yüz metre kalmış.
Al lan yürü lan yedi yüz metre.
Evet.
Ya abi bu banyo nasıl çıkılır gerektiğinden?
Oo. Muhteşem bir yer. Ha, oradan öyle gidiyor. Öyle gidiyor, geliyor. Ne güzel ya.
Vallahi yapsa mıydık bir şeyler Apo?
Bak şeylerin arasından gidiyor. Çok süper.
Kamerayla çekerdik.
Ha? Yapalım mı?
Ne?
Buradan öyle gidiyorsun işte. Nereye gideceğiz öyle?
Botla gideceğim işte. Ha? Ne kadar gidiyoruz peki böyle?
yüz elli üç yüz metre civarında gidiyorsunuz. Kanyon yarısına kadar ortalama yirmi yirmi beş dakika civarı sürüyor diyebiliriz. Yanınızda rehber oluyor, kullanıyor burada. Geri dönüşte bana bir uğrayın bottan sonra ben size bilet vereyim, arabayı gösterdim.
Tamam bir tane bir tane bota mı bineceğiz biz?
Tamam. Aynen.
Tam daha iyi işte.
Dört kişilik mi? Dört kişilik mi onlar?
Şaka gibi ya.
Şey alacağız mı? Eyvallah.
Aynı bota dört kişi binebiliyor muyuz?
Tek arkadaki kişi olacak da.
Ee, abi götürecek herhalde. Rehber, rehber mi olacak yanımızda?
Dördümüz aynı bota mı bineceğiz yani?
Yo, biz gidiyoruz.
Evet evet.
Biz bineceğiz ya, ne rehberi? Burası mı?
Küreğimiz oluyor mu?
Ben çekeceğim.
Sen de geleceksin bize. Oo süper.
Ben geleceğim.
Tamam gel.
Abi arkada oturacak.
Tamam.
Ay,
Hadi bir alamete bindik, bir alamete bindik.
kırmızıya binelim.
Telefonları bıraksa mıydık lan? Bunlar bari ıslanmasın olsun. He? Telefonları bırakalım oraya oğlum.
Telefonda vereceğim ben.
Oğlum ondan değil. Düşersek ıslanmasın diye diyorum.
Yok.
Düşeriz müşeriz. Birimizinki bari sağlamda kalsın. Ver oraya. Versene benimkini şunu.
Nereye vereceğim oğlum?
Adaş telefonu bırakabiliyor muyuz? Sana telefonu bırakabiliyor muyuz? Tamam ver. Evet gülümseyin.
Sürecek ya.
Ne yapıyor lan o?
Hop saldı. Sen nerelisin?
Nereli benziyorum?
Nereliye benziyor benim hocam?
Bakayım.
Antep.
Konyalı. Ya da Antepli.
Olabilir.
Yo, Türkiye'li değilsin sen ya.
Bence Türk değilsin sen.
Pakistan.
Afganistan.
Türkmenistan. <laughs> Her yere girdik.
Türkmenistan, Özbekistan. Kalmadı ha başka. Yo, buralısın sen ya.
Yok bence değil.
Biraz daha uzak.
Çok daha uzak.
Pakistan, Pakistan'dan daha uzak.
Tayvan.
Daha daha ileri.
Oo.
Hindistan.
Sen oradan buraya çalışmaya mı geldin?
Evet, Hindistan.
Hindistan'dan geldin. Oo süper.
İyi, Türkçeyi bayağı öğrenmişsin.
Evet. Ne kadar zamandır buradasın?
iki üç sene oldu.
iki üç yıl. Bayağı öğrenmişsin.
iki yüz sene öğrendin yani.
Vallahi normal Türk gibi konuşuyorsun.
Öğrendim ben.
Kursa gittin mi? Konuşarak öğreniyorsun değil mi böyle?
Kursa gittim.
Ha, gittin mi?
üç ay kursa gittim.
Oo, apa bakar mısın?
Üç yıldır burada mı kalıyorsun, gidip geliyor musun?
Gidip geliyor.
Gidip geliyorsun.
Hmm. Su çok soğuk değil ha.
Siz nereden geliyorsunuz?
İstanbul, Yalova.
Hmm. İstanbul mu Yalova mı?
Yalova, biliyor musun oralarını?
Biliyorum da.
Yalova'dan geliyor. Hani Yalova'yı belki bilmezsin de İstanbul dedim.
Oranın her şeyi biliyorum. Yalova var yakınlarda, Kocaeli var.
Oo,
Daha uzak
Oo evet.
sen bayağı biliyorsun.
gitseniz Edirne var.
Evet.
Gittin mi sen oralara?
Bursa var.
Gittin mi oralara?
iki üç yere gittim de yani coğrafya biliyorum.
Oo maşallah.
Coğrafyam iyi çok şükür.
Buradan mısın? Oo, çarpıştı mı?
Yok. Hello.
<laughs> Tamam, tutup sokacak gölün içine.
Tamam.
Güneş bana mı sıcak geliyor yoksa
Sıcak, çok sıcak.
Sıcak sıcak. Bugün çok sıcak.
Bir de biz bunlara giy. <laughs> Daha çok.
Apo ne yapıyorsun orada bugün?
Tamam, çekmem lazım.
Oğlum en arkada kim lan? Bir daha var orada.
Kim var arkada?
Ben varım, kim olacak?
Ne arkada bir daha var be.
Aa, arkadan abi geliyor.
Oo, buraları bayağı derin ha.
Kaç metre burada derinlik?
beş altı metre var. Kolay.
Çok iyi.
Buralara fazla bu taraf az.
Bunlarla batmayız değil mi? Tamam, <laughs> sıkıntı yok.
Ama Yalovalısınız. Deniz kenarı var.
Ben yüzme biliyoruz, sıkıntı yok, yüzeriz.
Yüzme bilmen lazım diyor sana yani, değil mi o?
Yani <laughs>
<laughs>
Yüzeriz ya.
ama ben bilmiyorum ayrı bir şey çünkü ben
Ben kurtarırım seni, bir şey olmaz.
Yalovalı çok geliyor mu buraya?
şey yok de nasıl?
Yalovalı gelmiyor mu?
Yok.
Vay, taşa bakar mısınız? Apo.
Çok iyi ya.
Çok güzel.
Şöyle bir selfie yapsana.
Tamam.
Aynen, burası çok iyi.
Yapıyor işte sürekli şey çekiyor.
Yapıyor. Bizi sürekli çekiyorlar. Şimdi orada verecekler fotoğrafı. Bak arkamızda da çeken var, önümüzde de çeken var.
Siz onların çekin, onlar sizin çeksin. Paylaşın.
Evet. Nazi, ne düşünüyorsun?
Gelmesi lazım bugün.
Harika. Şuraya bakar mısın?
Peki aşağıda denize girenler çok var mı?
Gerçekten büyülenecek gibi değil.
Aşağıdaki deniz mi?
Kemer'de.
Ha, orası ben hiç gitmedim.
Orada.
Şurası tam kanyon.
Gitmiyorum. Ama girenler oluyor genelde.
Çok iyi ya.
Adaş sen burada üşümüyor musun ya? Seni bıraktılar burada. Kaç saattir buradasın? <laughs>
Sen fotoğrafları nasıl yolluyorsun oradan ya?
Kart bana veriyor.
Dur, olmadı.
He, orada yer varmış ya. Mekan iyiymiş senin orada ya.
Oo. Arkadaşın da var, canın da sıkılmaz.
Hani bu bir nargile margile koy oraya.
<laughs>
Kolay gelsin.
Abi senin iş güzel ya. Vallahi helal olsun.
Vallahi bütün emekliler böyle oluyorsa iyi.
Bize de böyle bir iş ayarlayın.
Yalova.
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 Evet Nazi.
Ne oldu ki Memo?
Karaya vurduk.
Ya işte bu, bu sinyal.
Hiçbir şey olmaz.
Bu bir sinyaldi.
Burası dönüş herhalde.
Evet.
Hı.
Bayağı uzakmış yani he.
Tak.
Uzunmuş değil mi?
Böyle çek ablacığım sen. Bunlara bakma, sen böyle çek.
Ya çocuk şimdi orada belki yüzme bilmiyor, boğulacak, girdi sizin yüzünüzden.
Ne yüzme bilmiyor be. Yüzme bilmiyorsa ne işi var orada?
Orada zaten su alçak.
Onda başka yoksa bunu geri verelim.
Var var. Biz ne yapalım?
<laughs> Bir sonraki turla gönderir biz çay alırken.
Nazi, şu güzel düşünceleri nasıl böyle bir anda söyleyebiliyorsun?
Efendim Memo'cum?
Bu da mı senin arkadaşın?
Vallahi bazen dobra olman gerekiyor Memo'cum.
Bizim komşular gidiyor.
Bu da senin memleket galiba bu çocuk.
Benim kuzenim.
Kuzenin mi?
Aa.
Benziyor.
İkiniz de mi aynı okuyorsunuz?
Evet, birbirinize destek olursunuz en azından.
Bursa. Uludağ Üniversitesi.
He.
Tıp.
Tıp mı okuyor?
Maşallah.
Ya boş oturacağını.
Tabii canım. Ya lehçe de aynı abi.
Değişiklik size de evet.
Bu nasıl öğrensem bu kadar ya? Vallahi çok iyi ya.
Daha iyisi şey, lojman verdiği için buradayım.
Evet.
Yurtta sıkıldım yani kala kala.
Evet, hem lojmanın var, yemeği falan.
Yemek ben yapıyorum.
Sen yapıyorsun ha, onu da karşılamıyor.
Yemek ve e, para veriyor da.
Ha.
İyi, yemek parası veriyorsun, sıkıntı yok ya.
Yemek parası veriyor.
Para veriyorsun kolay.
Ne istiyorsan onu alırsın en azından.
Aynen. Zaten bizim yemekleri farklı olduğu için burada verse de ben yemem.
Evet.
Evet.
Sizde ne var yemek?
Yemek ne olursa olsun da yani biraz baharatlı.
Evet.
Değil mi?
Ağır. Türkiye'nin doğu taraftaki biraz daha ağır baharat kullanıyoruz.
Evet.
Sana Türk yemekleri çok hafif gelir değil mi?
Sizde çok var.
Baharatlı, tatlı seviyoruz.
Aynen.
Sizde çok var evet baharat.
Biz onun alışığız o yüzden.
Sizin baharatlarınız burada var mı? Yok, oradan getiriyorsun değil mi?
Getiriyorum. Özellikle getiriyorum.
Siz köri çok kullanıyorsunuz galiba değil mi?
Köri değil yani öyle düşünülüyor da köri değil.
Farklı baharatlar, çeşit.
Farklı baharatlar var. Çeşitleri çok fazla zaten. Bazı yemeklerde zafran var. Bazı yemeklerde mesela kakule var.
Yani kakule evet.
Tarçın var.
Aynen.
Diyelim. Tarçın her yemekte mesela attım yani.
Tarçın.
Tarçın sizde çok var evet.
Et, çeşit,
Tabii.
Abi merhaba. Ben seni çok sonra fark ettim.
et yemekler oldu.
Thank you.
Duymuyor mu?
<laughs> Duyuyor da Türk değil.
Evet. Arkadaki abi de Türk değil o zaman. Nereli?
Bilmiyorum.
He, o ne yapmaya geliyor bize?
O da turist.
He, başka biri mi?
<laughs>
Ben de dedim bizim niye arkamızdan geliyor? Ben şey anlam şey zannettim.
Balıklara bak bak bak.
E onu da gezdiriyor.
Yok yok hayır, güvenlik falan zannettim ben.
Ben de öyle düşündüm.
Baksana ya balıklara Memo.
O kendi aleminde.
Hani var mı?
Var, sok kamerayı.
Oo, kocaman bak.
Doyacak mı?
Sen şimdi artık bir Türk kızı alırsın.
Türkiye'de öyle bir şey.
He?
Yok ya, yemek yapamazsan Türk kızı hiç alma. Vallahi
Ne yemek
Kendi,
aç kalırsın.
yapamazsın Allah'ım.
Aç kalırsın.
kendi yapıyor ya.
Yani aç kalır.
Hayat müşterek, sen bunlara bakma. Sen kendileri çok
Alma alma hiç Türk kızı falan yok.
Sen bir tane Türk kızı al.
Yok abi, memleketten getir bir tane.
Gelin.
Aferin sana.
Burası da kaynak suyu. İçmek isteyen içebilir.
Ben içerim, getir.
Şimdi düştü. Ben şuradan su alırım.
Oo, çok güzel su yalnız.
Tamam bırak bırak içme Kübra. Ne
Niye içmeyeceğim
Sonra
olacağı belli.
be?
karnını alacak. Bir şey olacak uğraşamam sen karnında.
Tamam, içinde bir şey çıkabilir Kübra'cığım.
Gerçi probiyotiğim var ama.
Oh mis.
Kübra suyun tadı nasıl?
Mis.
Mis, mis derken. <laughs>
Çok güzel.
Abdullah Serbest, sen neredesin ya?
Fotoğraf çekiyorum.
Hiç buraya doğru bakmıyorsun.
Balıklara bak ya. Geliyorlar.
Biz bunları balıkların üstüne koyuyoruz kızartırken.
Bizde çok kullanıyorsunuz.
Evet.
Zaten ben gelene kadar kimse bunu koklamamış. Bilmiyor defne olduğunu.
Evet.
Aa.
Bilmezsem nereden bilecek adam? Adam gitmiş İstanbul'un göbeğinde, hani büyük şehirlerin göbeğinde büyümüş.
Şimdi Türk birinin mi defne bilmesi lazım? Hindistan'dan gelen birinin mi defne bilmesi lazım?
Hindistan'da da var.
E vardı diyor ya, Hindistan'da da var diyor ya.
Sizin orada var mı?
Çok var, çok.
Aa.
Ya ben meram var ya, böyle yapraklarını kokluyorum.
Evet.
Kokladım bir gün böyle.
Şey daha mı yakın? Hindistan'dakilerle Türkler, Türkiye daha mı yakın görüyorsunuz?
E tabii ki de.
Yakın yakın kültür yakınlığı var.
Kültür bakımından daha yakın.
Bir de şey var mesela.
Değil mi? Almanya'ya göre daha yakın değil mi?
Çok yakın. Mesela Hindistan eskiden de yani ta eskilerden Babur Şah zamanından Türkiye yakınlığı var.
Evet.
Evet bak.
Hatta şey
Kübra bak.
e, Türkiye şey Türkiye'de Abdülmecit Han biliyorsunuz.
Evet evet.
Onun kızı zaten Hindistan'daki bir paşa ile evliydi.
Evet evet. Evet.
İlk önce seni Türk zannettim zaten.
Yani yakınlığı var.
Antepli falan.
Ben zaten ilk olarak Türk'üm.
He?
Orta, Orta Asya Hanlar biliyorsunuz.
Uygur Türklerine.
He he. Aynen. Türk.
Çekikli görüyor musunuz?
Evet.
Ha, evet. Aynen.
Ondan işte.
Ondan. Evet. Hadi gel.
Adaş teşekkür ettik.
Rica ederim. İki kişi daha göndereyim.
Kolay gelsin sana.
Çok teşekkür ederiz.
Şuradan fotoğraflarımıza bakalım. Hafıza kartına takacak. Takmamıza, almamıza gerek var mı onlardan? He?
Abi a, biletlerimiz vardı bizim. Bilet var abi, bilet. Dört tane bilet istiyoruz.